Arkadaşlar, vatandaş seçimlerde neden bağımsız aday Müsteşar Kemal'i tercih ediyor? Bu soruyu cevaplayacağız. Tamam mı? Vatandaş Şükrü, vatandaş Hüseyin, siz bağımsız aday Müsteşar Kemal'i anlatacaksınız.
Evet, biz de sizin görüntülerinizi çekip dedemin internet sitesine koyacağız.
Bana uyar.
Kemal amca milletvekili seçilince bize iş bulacaksa biz her türlü reklamı yaparız havuç.
Ama öyle reklam kokmasın. Yani biraz doğal olun.
İçinizden ne geliyorsa onu söyleyin.
Selamun aleyküm Kemal Bey.
Seyyar Tayyar da geldi işte. <laughs> Hoş geldin.
Evet, hoş bulduk efendim.
Hadi bakalım çocuklar, kurun kamerayı. Önce Hüseyin'le Şükrü'den başlayalım.
Tamam dede. Hadi abi.
Ya Şükrü, ya bilseydim bir konuşma hazırlardım ben kendime ya.
Doğal ol diyorlar babacığım. Aklına geleni salla. Kemal Bey şöyle iyi politikacıdır, böyle iyi siyasetçidir de.
Evet. Hazırız. Başlıyoruz. 3, 2, 1, akıyor.
Seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki Müsteşar Kemal Bey'e.
Aynen.
Peki neden Müsteşar Kemal?
Çünkü bize sözü var arkadaş.
Seçilince bize iş verecek, özel çaycısı yapacak.
Arkadaşım, bizim siyasetle miyasetle işimiz olmaz. Biz çorbamıza bakarız. Çorba nerede? Biz orada.
Hayda! Ya şimdi ben size iş bulmazsam bana oyunuzu vermeyecek misiniz?
Kötü mü dedik Kemal amca? Kemal amca bize iş verecek dedik. İşsizliğe çare olacak dedik. Fakir fukarayı kucaklayacak dedik. Daha ne diyelim?
Ya bu böyle mi söylenir?
Ya yoksa bize iş bulmayacak mısın Kemal amca?
Neyse neyse kestik, baştan alıyoruz. 3, 2, 1, buyurun.
Neden Müsteşar Kemal?
Müsteşar Kemal'e oy vereceğimizi kim söyledi kardeşim? Duruma göre bakacağız.
Evet, bakacağız. Bize iş bulmayan siyasetçiye oy vermeyiz biz. Şimdilik kararsızız.
3, 2, 1, buyurun.
Neden Müsteşar Kemal?
Efendim, ben Seyyar Tayyar. Müsteşar Kemal dediniz de pizzayı ben buldum.
Ne diyor bu ya?
Evet, yanlış duymadınız. Pizzayı ben buldum, İtalyanlar benden çaldı.
Daha sonra kulesini de yaptılar. Pizza kulesini. Ama yamik oldu. Ahım tuttu, ahım aldılar. Evet.
Tayyar.
Sözümü kesmeyin lütfen. Efendim, bir gün evdeyiz. Hanımın canı pide istedi. Getir öyleyse yapayım sana bir pide dedim. Neyse efendim, aa Tayyar dedi be. Ne var? Kıyma yok dedi. Olsun be dedim, getir. Ne varsa getir evde. Efendim domates, salam, sucuk, efendim zeytin, peynir ne varsa hepsini doldurdum içine.
Tamam kes kes.
Kestik.
Kestik zaten. Dilim dilim kestik, afiyetle yedik. İşte karışık pizzanın hayat hikayesi budur. Aslında onun adı pidadır. Ama İtalyanların dili dönmediği için adına pizza demişler. Değiş o değiş, patladı gitti.
Ya Tayyar abi sabahtan akşama kadar sen kendi reklamını mı yapacaksın burada?
Reklam değil oğlum, gerçek.
Neyse neyse baştan alıyoruz. 3, 2, 1, motor.
Evet, neden Müsteşar Kemal?
Dur bir dakika, bir daha alalım be. Şimdi gene karıştı kafam. Neden Kemal? Evet, sonunda patladı gitti.
Kestik.
Ha seyyar tayyar. Kendi reklamını yapma. Müsteşar Kemal'e oy neden vereceksin bunu anlat.
Söyleyeceğim peki. Tamam.
Hazır mıyız?
Tamam, söyleyeceğim.
3, 2, 1, akıyor.
Tamam.
Evet, neden Müsteşar Kemal?
Reklam yok. Müsteşar Kemal dosttur. Candır. Bütün seyyar satıcıların dostudur. Efendim, kısmet olur da seçilirse bütün seyyar satıcıların canını okuyacaktır.
Ne diyorsun sen ya? Ben böyle bir şey söylemedim. Benim böyle bir düşüncem yok.
O seyyar satıcıların bir numaralı düşmanı olduğu için benim uyum kendisinedir. Seyyar satıcılık demek hastalık demek. Halk sağlığını oynamak demek.
Çok doğru söylüyor.
İşte bu yüzden mühürü bağımsız aday Müsteşar Kemal Bey'e basacağım. Evet.
Aa yeter yeter. Ben bütün seyyar satıcıları karşıma alamam. Bu adam resmen istikbalime dinamit koyuyor.
Kestik.
Az önceki konuşmanı gerçekten çok beğendim Tayyar abi. Ya senin seyyar satıcılara bu kadar gıcık olduğunu bilmiyordum doğrusu.
Nefret ederim ebucığından.
Ya gerçekten.
Halkın sağlığıyla oynamaya ne hakları var be Mesutcuğum?
Seyyar satıcı demek mikrop yuvası demek Mesut Bey. Hastalık demek.
Vergi kaçakçılığı demek.
Kayıt dışı ekonomi demek. İnsanoğulları da var içlerinde.
Ama ben içlerinden birine öyle bir gıcığım ki.
Hangisine?
Şimdi isim vermeyelim. Cevap hakkı doğmasın Mesut Bey.
Ben ne düzgün seyyar satıcılar tanıyorum. Oturaklı, ağırbaşlı, adam gibi adam. Çok düzgün aileleri var. Pırlanta gibi damatları var.
Kim mesela? Bir isim ver.
Yok, ben de isim vermeyeyim. Onlar kendilerini bilirler.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.